Merhaba arkadaşlar, bu videomda FRAPS kurulumu yapacağım. Şimdi e, benim attığım linki yapıyorsunuz siz. Bırak. Buradan iner bu. Bırak. İndirim linki. Şimdi bunu indirdikten sonra FRAPS çıkıyor. Ee, işte çıkıyor. Sonra indirirsiniz, bir klasörü klasörleri masörleri atarsınız FRAPS'ı. Ee, şimdi bu açık duracak. E, bu, bu Windows başladığın, başladığında FRAPS açıl, açılsın mı diye bunu ben kapatıyorum. İsterseniz açabilirsiniz. E, F B sıfırda bir şey yapmayacağım. E, hangi tuşla kaydederseniz var. E, şunu F dokuzdu, ben F on iki yaptım. E, tamam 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 tamam. Bunları ellemeyeceksiniz. Ben bunu yüz yirmi yaptım. Hatta şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.